Herkese merhaba. Haydi gelin 7. sınıf Türkçenin en temel konularından birini, yani zarfları şöyle bir masaya yatıralım. Peki, bugün neler yapacağız? Şöyle bir bakalım. İlk olarak şu meşhur zarf mı sıfat mı karışıklığına bir son vereceğiz. Sonra fiillerle olan o özel ilişkisini, yani işin sırrını çözeceğiz. 5 temel zarf türünü tanıyıp sık düşülen tuzaklara bakacağız. Ve en sonunda size adeta bir zarf bulma süper gücü kazandıracak o yöntemi göstereceğim. Evet, ilk durağımız zarf mı sıfat mı? Yani neden aynı kelime bazen zarf bazen de sıfat olabiliyor? İşte öğrencilerin en çok takıldığı yer burası. Haydi bu düğümü çözelim. Şimdi bakın, ekranda çok güzel bir örnek var. Kelimemiz güzel. Sol tarafa bakıyoruz, güzel araba. Burada güzel kelimesi ne yapıyor? Arabayı, yani bir ismi niteliyor. O zaman bu bir sıfat. Peki sağa geçelim. Güzel konuştu. Ha, şimdi güzel kelimesi konuştu eylemini, yani bir fiili niteliyor. İşte bu yüzden zarf oluyor. Gördünüz mü? Aynı kelime, iki farklı görev. Peki bu işin sırrı ne? İşte o sırra geliyoruz. Aslında her şey zarfın kiminle kanka olduğunu anlamakta bitiyor. Zarfın çok özel, gizli bir ilişkisi var. Ve o en yakın arkadaşı fiilin ta kendisi. Bakın, bu kuralı aklınıza yazın. Sıfatlar isimleri sever, zarflar ise fiillere aşıktır. Zarf dediğimiz şey bir eylemin, yani fiilin nasıl, ne zaman, ne kadar yapıldığını anlatan o küçük detaydır. Fiile anlam katan baharat gibi düşünün. Bu ilişkiyi anladıysak, şimdi size zarfları bulmak için kullanabileceğiniz en güçlü tekniği veriyorum. Sakın oturup zarf listeleri ezberlemeye falan kalkmayın. Gerek yok. Tek yapmanız gereken fiile doğru soruları yöneltmek. Ve o kilit sorular işte bunlar. Bir cümlenin dedektifi gibi düşünün kendinizi. Önce fiili, yani eylemi buluyorsunuz, sonra ona soruyorsunuz. Ey fiil, bu iş nasıl oldu? Veya ne zaman oldu? Ne kadar? Nereye? Neden? İşte bu sorulardan birini aldığınız cevap elinizdeki zarftır. Bu kadar basit. Hadi şimdi bu soruların bizi götürdüğü o 5 farklı zarf türüyle, yani zarf ailesinin üyeleriyle hızlıca bir tanışalım. İlk üyemiz durum zarfı. Bu zarf adından da belli olduğu gibi bir işin nasıl, ne şekilde yapıldığını anlatır. Hemen örneklere bakalım. Öğrenciler konuyu nasıl dinledi? Cevap, dikkatle. İşte bu bir durum zarfı. Arabayı nasıl sür? Yavaş. Anneme nasıl sarıldım? Sevinçle. Gördünüz mü nasıl diye sorduk, cevabı kaptık. Geçelim ailenin ikinci üyesine, zaman zarfı. Bu da tahmin ettiğiniz gibi eylemin ne zaman yapıldığını bize fısıldar.
Mantık yine aynı. Dayımlar ne zaman gelecek? Yarın. Sınavlar ne zaman açıklanacakmış? Bugün. Ne zaman orada olacağım? Birazdan. Bu cevapların hepsi birer zaman zarfı. Şimdi geldik miktar zarfına. Bu zarfta eylemin ne kadar yapıldığını ölçer. Ama bu arkadaşın özel bir yeteneği var. Sadece fiillerle değil, sıfatlarla ve hatta kendisi gibi başka zarflarla bile takılabiliyor. Onların anlamını güçlendiriyor, yani derecelendiriyor. Mesela bugün çok yoruldum dediğimizde ne kadar yorulduğumuzu anlıyoruz. Fiili niteledi. Ya da en güzel mevsimdir derken güzel sıfatını zirveye taşıyor. Daha hızlı koşuyor örneğinde ise hızlı zarfının bile derecesini artırıyor. Bayağı yetenekli değil mi? Sıradaki zarfımız biraz nazlı, dikkat etmemiz gereken bir tür, yer yön zarfı. Bu zarflar eylemin yönünü gösterir ve sayıları da çok azdır. Aklınızda tutmanız gereken 8 sihirli kelime var. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri. Ve son olarak ailenin en kolayı, soru zarfları. Bunlar aslında şu ana kadar diğer zarfları bulmak için kullandığımız o sihirli soruların ta kendisi. Yani nasıl, ne zaman, neden gibi kelimeler cümlenin içinde soru anlamıyla kullanılıyorsa işte o bir soru zarfıdır. Peki türleri anladık ama işin bir de ustalık kısmı var. Şimdi size sınavlarda en çok karşınıza çıkacak en kritik iki tuzaktan bahsedeceğim. Bunları bilirseniz hata yapma ihtimaliniz çok azalır. İlk ve en önemli tuzak yer yön zarflarıyla ilgili. Hatırladınız mı o 8 kelimeyi? İşte o kelimeler zarf olarak kullanılacaksa asla ek almazlar. Yalın halde olmaları gerekir. Bakın, lütfen dışarı çık dediğimizde zarf. Ama lütfen dışarıya çık dediğimiz an o a ekini aldığı için artık isim olur. Veya dışarı kapı dersek kapı ismini nitelediği için sıfata dönüşür. Bu ek meselesi çok kritik. İkinci tuzağımız da zaman bildiren kelimelerle ilgili. Cümlede akşam, yarın, sabah gibi bir kelime gördüğünüzde hemen aha zaman zarfı diye atlamayın. Durun bir saniye. Ve o sihirli soruyu sorun. Bu kelime fiile sorulan ne zaman sorusunun cevabı mı? Mesela dayımlar yarın gelecek cümlesinde ne zaman gelecek diye sorunca yarın cevabını alırız. Bu bir zarf. Ama akşam şairlerin vaktidir cümlesinde akşam kelimesi bir eylemin zamanını bildirmiyor, cümlenin öznesi olmuş. Yani artık bir isim. Evet, bayağı bir yol kat ettik. Gelin şimdi öğrendiğimiz her şeyi toparlayıp size o başta söz verdiğim süper gücü, yani basit ama çok etkili yöntemi verelim. Zarf bulma süper gücünüz sadece iki adımdan oluşuyor. 1. Cümledeki eylemi, yani fiili bul. 2. O fiile doğru soruyu sor. Yani nasıl, ne zaman, ne kadar, nereye diye sorgula. Aldığın cevap senin zarfındır. İşte bütün sır bu iki adımda. Yani kısacası unutmayın, zarfı bulmak istiyorsan fiili bulup onunla konuşacaksın. Bu kadar.
Peki, artık zarfları avucunuzun içi gibi bildiğinize göre bir düşünün. Bu bilgi bundan sonra Türkçe metinleri okuma ve kendi yazılarınızı yazma şeklinizi nasıl etkileyecek? Çünkü zarfları bilmek sadece bir sınavı geçmek demek değildir. Aynı zamanda yazdıklarınıza ve söylediklerinize daha fazla renk, detay ve güç katmaktır. Bu anlatımda bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler.